Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 25 Aralık 2020 Cuma. Artık senenin son günleri, 2020 yılı koronavirüs salgını, ekonomik kriz, işsizlik, belirsizlik, insanların en temel hakkı olan seyahat hürriyetinden bile mahrum olduğu bir yıl olarak tarihe geçecek. Tabii onun yanında Türkiye'de, Elazığ'da, İzmir Seferihisar'da depremlerle yüreğimiz sarsıldı, can kayıpları var. Bütün bu olumsuzlukların içerisinde özellikle ekonominin, doların, döviz piyasalarının, büyümenin, Türkiye'de geleceğe dönük ekonomik performansın nasıl olacağı herkesin en öncelikli konularından biri. Hayatta kalmak, sağlıklı olmaktan sonra ikinci sırada para ve ekonomi geliyor. Tabii iyi bir yıl geçirdiğimizi söyleyemeyiz her açıdan. Yani dünya da zor bir dönemden geçiyor. Türkiye de zor bir yılı geride bırakacak. Ancak 2021 yılında bu salgının etkilerinin biraz daha hafiflemesi ümidi vardı ki şu son bir haftadır İngiltere'de, Güney Afrika'da, Fransa'da görülen yeni tip koronavirüsün mutasyona uğramış şekliyle ciddi bir yeni bir endişe haberleri, endişelendiren haberler gelmeye başladı. Bu açıdan hem koronavirüs aşılarının nasıl sonuç vereceğini şu 1-2 ay içerisinde göreceğiz. Dünyada bununla ilgili açıklamalar, haberler gelecek dünyadan. Ancak Türkiye dün açıklanan Merkez Bankası'nın %15'ten %17'ye çıkardığı haftalık politika faizi dediğimiz haftalık repo faizindeki kararının sonuçlarını reel sektörde, tüketimde en derinden hissedecek. Ne zaman? Ocak ve Şubat ve Mart aylarında dip yapacak ekonomi. Yani yılın son çeyreğinde zaten eksi büyüme gelecek ama 2021'in ilk çeyreğinde de bu eksi büyüme devam edecek. %4-5 civarında belki en iyi tahminle Türkiye ekonomisi eksi %5 küçülecek. Çünkü kredileri kısacak, talebi kısacak adımlar atıyor hükümet. Düne kadar talimatla faiz indiren, Mayıs ayında faizleri konuttan taşıta, ihtiyaçtan kredi kartlarına kadar %7,5-8'e kadar yıllık o seviyelere indiren hükümet son 2 aydır Amerika'yı yeniden keşfetti. Günaydın dercesine üst üste faiz artırılıyor. %10,25'ti politika faizi 18 Kasım'da, işte 24-25 Aralık'ta artık %17. Yani böyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Yani %70 değişti Türkiye'de faiz şu 30-40 günün içerisinde.
Bunu maliyet açısından, finansman maliyeti açısından esnafa, tüccara anlatamazsınız. Nasıl dolar kuru, dolar TL 5 lira 85 kuruşken bir anda 6,5 liraya, sonra 7 liraya, sonra 7,5'a, sonra 8,5'a çıktığında bunun izahı yoktuysa şu anda faizdeki anormal kararların da izahı yok. Bu bir panik haliyle alınmış. Döviz ihtiyacını karşılamak için TL'yi cazip hale getirmeye dönük. Ben size bol bol reel faiz vereyim. İşte tablolarda dün de gösterdim dünyada. Hem bizim gelişmekte olan ülkeler arasında hem de dünyadaki sıralamada Türkiye reel faiz rekoru kırıyor. Bakın Türkiye şu anda politika faizi %17, %3 reel faiz veriyoruz. Brezilya eksi 2,3, Güney Afrika 0,3. Bize yakın ekonomiler bunlar. Biz bunların 2-3 katı faizi niye veriyoruz? Böyle bir kasamızda böyle bir fazlamız var mı? Almanya'nın eksi faizle borçlandığı, Amerika'nın eksi faizle borçlandığı bir dünyada Türkiye %17-18 faiz verebilecek bir cari fazlaya, bütçe fazlasına sahip mi? Değil. Dünyadaki diğer ülkelerdeki sıralamalara bakalım. Yani bizim bu %17'ye çıktığında pek çok ülkenin üzerinde yer alıyoruz. Yani faiz konusunda maalesef Merkez Bankası geçmişteki hatalarının bedelini şimdi de yine esnafın, vatandaşın sırtına yıkılıyor. Vaktinde bu faizler daha istikrarlı tutulsaydı biz %24'ten niye %8'e indirdik faizi? Bakın dünyada politika faiz oranları. Birinci sırada Venezuela %38,9, Arjantin %38. Venezuela'da enflasyon %1000, 2000 olduğu aylar var. Arjantin IMF'ten 65 milyar dolar krediyle ayakta duruyor. İflasını ilan etti. Zimbabwe %35, Yemen %27. Türkiye Haiti ile beraber 9. 10. sırayı beraber paylaşıyor politika faizinde. Bakın tablonun sonuna doğru geldiğimizde yani Seyşeller %3 politika faizi, Hırvatistan %2,5, Gabon %3,25, Güney Afrika %3,5 faiz ödüyor. Yani Avrupa Merkez Bankası zaten %0 ile 0,25 arasında tutuyor. Amerikan Merkez Bankası da %0, 0,25 aralığında tutuyor. İngiltere, Japonya'da da öyle. Yani gelişen ekonomileri söylemiyorum. Gelişmekte olan ülkeler içerisinde de bizim durumumuz perişan. Yani böyle bir politika faizi, böyle bir yüksek faiz bize 2021 yılında öyle devalüasyon, birilerinin iddia ettiği gibi devalüasyon olmayacak. Çünkü Devalüasyon zaten dalgalı serbest kur rejiminde devalüasyon olmaz. Sabit kur rejiminde 2001 krizinden önce Türkiye'nin uyguladığı sabit kur rejiminde olsaydık, İran mesela şu an aynı kur rejimini uyguluyor. Dışarıdaki enflasyonla içerideki enflasyon arasındaki bağ koptuğunda, içerideki enflasyon patladığında ne yapıyorsunuz? İster istemez kendi para biriminizi devalüe edip değerini düşürüp %40, %50, %60, %100 ne yapıyorsunuz? Bir anlamda ihracatta tekrar avantaj yakalamaya çalışıyorsunuz. Kendi para biriminizin aşırı değerli olmasına karşı böyle bir tedbir almaya çalışıyorsunuz. Peki dalgalı kur rejiminde bu mümkün mü? Yani 14 Şubat 2021'den beri şu ekranda bunun böyle olmayacağını söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Ama nasıl bir şeyse YouTube'da devalüasyon olacak, devalüasyon geliyor. Devalüasyon olmadı ama başka bir devalüasyon şekli var. Yani tam iktisattaki tanımına uymasa da hükümetin tercih ettiği devalüasyon örtülü zımni devalüasyon ya da benim dediğim gibi alıştıra alıştıra, sindire sindire devalüasyon. Tavanın üstünde kurbağayı bir anda sıcak tavaya atarsanız kurbağa bunu anlar, refleks olarak kaçar. Ama tavaya kurbağayı koyup fırını yavaş yavaş açarsanız ocağı ve az adım adım saniye saniye ısıyı arttırırsanız kurbağa orada ısındığını, haşlandığını, kavrulduğunu bile anlayamaz. Anladığında da zaten zıplayacak, kaçacak, takati kalmaz. İşte Türkiye'de devalüasyon gerçeğinden hükümet vatandaşı böyle uzaklaştırıyor. Hatırlayalım, 5 lira 85 kuruştan 6 liraya geldiğinde yok dolar yukarı gitmeyecek dendi. İşte bugün yıl sonunda 7.50 ile 7.77 arasında bir yerde kapatacağız. Ama %17 şu grafikteki faize bakar mısınız? %24'ten %8,25'e Murat Uysal bu faizi indirdi. Murat Çetinkaya'nın yerine getirilen. O da 7 Kasım'da görevden alındı. Yerine Naci Ağbal geldi ve 2 ayda %70 bir anlamda zam yapıldı faize. Peki bunun altından nasıl kalkacağız? Mevduat faizi. Tamam, mevduatta parası olanlar orada zaten mevduatın %70'ini 1 milyon ve üzerinde hesabı bulunan şöyle 100-200 bin kişiye ait o hesaplar. Geride kalan 83 milyon bu faizin bedelini nasıl ödeyecek? Açlıkla, sefaletle, işsizlikle, yoksullukla ödeyecek. Bakın 238-235 milyar dolar şu an şahısların ve şirketlerin, yerli Türkiye'dekilerin döviz mevduatı var. Bu döviz mevduatını bozdurmak için bu faiz tavizleri veriliyor. Faiz artırılıyor. Faiz sadece politika faizi olarak arttırılmadı. Diğer tarafta bakın. Mevduatta, TL mevduatta stopaj bir yıl ve üzerinde %1'e indirildi.
Dolarda %13, bakın bir yıl vadede %13. Munzam karşılıkları 3 aya kadar %6, dolarda %19. Stopaj vadeli hesaplar için %15'lik kesinti %5'e, bir yıla kadar %3'e indirilmişti. Şimdi bir de ne yaptılar biliyor musunuz? Bu tablolarda gösterdiğimiz stopajın sıfırlandığı yatırım fonları 31 Mart 2021'e kadar bu uzatıldı. Bakın altın fonu 5 milyar 487 milyon liralık altın fonu var Borsa İstanbul'da. Katılım fonları var, hisse senedi fonları var, fon sepeti fonu var. Bunları topladığımızda 74-75 milyar liralık bir fon şu anda sıfır stopaj ödeyecek. Nereye kadar? 31 Mart 2021'e kadar. Ama esnafın kira için ödediği stopaj %20'den %10'a indirilmişti. O Haziran'a kadar uzatıldı. Şimdi paradan para kazananlar için kimsenin parası da gözümüz yok. Ama hakkaniyetli olmak lazım. Faize karşı olduğunu söyleyen hükümet şu anda paradan para kazanan sıcak para baronlarına stopajdan yine diğer taraftaki munzam karşılıklara artı reel faiz açısından bir tarafta hem reel faiz, onların reel getirisi arttırılıyor. Daha fazla bütçeden buraya para aktarılacak ama diğer taraftan onlardan alacağı tevkifatı, gelir vergisi kesintisini sıfırlıyor. Şimdi esnafın kira stopajını %10'a indiriyorsunuz da peki bu sıcak paradan veya paradan para kazanan eskilerin tabiriyle rant ekonomisinden, rantiyeciden alınacak vergileri niye kısıyorsunuz? Niye sıfırlıyorsunuz? Tıpkı Dünya Bankası'nın ihale rekortmeni olan Cengiz, Limak, Kolin, Mapa, Kalyon gibi Türkiye'de şu ana kadar 240 milyar dolarlık ve ihale alan bu şirketlerin 120 kere vergi indirimi yapılmış. Hazine teşvikleri, bunlara verilen teşvikler ve diğer garantileri saymıyorum bile. Onlara gelince vergi indirimi, fonlara gelince stopajı sıfırlıyorsunuz. Mevduata faiz geliri elde edenlerin ödeyeceği stopajları TL'de özellikle %1, %3 gibi komik seviyelere indiriyorsunuz. Ama öbür tarafta koronavirüs aşısından bile %1 KDV alıyorsunuz. İşte bu bir sarmaldır. Bu bir faiz sarmalıdır ve biz bu sarmalın içerisinde bu faiz kasırgası Türkiye'de ekonomiyi yerle bir edecek. Dün de anlattım. Yani biz bu faiz sarmalının içerisinden çıkmamız için hükümet dolarizasyonu kırmak için bu anlamda sürekli faiz lobisine taviz veriyor. Bu yüzden senede 40 milyar lira faiz ödeniyordu bütçeden. Şimdi 200 milyar liraya 2021'de bu kadar 200 milyar liraya yakın faiz ödemesi ayrıldı, tahsis edildi. Bütçemizin 5'te biri daha kasaya girmeden faiz lobisine gidecek.
Bir bakanlık yapsak, Faiz Bakanlığı şu an Türkiye'de en fazla tahsisatı ödeneği alan bakanlık durumunda. Peki bu halkın bu kadar faizi ödeyecek kaynağı var mı? Çiftçi yardım bekliyor, esnaf destek bekliyor. İşsizler, hatta asgari ücretle çalışıp işten atma yasağı geldiği için 1170 liralık kısa dönem çalışma ödeneğiyle ay sonunu getirmeye çalışan milyonlar destek bekliyor ve biz %17 politika faiz yaptık. Bu yüzden faizin artık aslında %17'den taş çatlasın bunu %20'ye kadar çıkarabilir Merkez Bankası. O da bir ay ancak tutabilir orada. Bu saatten sonra göreceksiniz AKP kendi tabanına dahi, Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti kendi tabanına dahi bu faiz oranlarını anlatamayacak. Çünkü kendi müteahhitleri, konut sektörü, taşıt, otomotiv bayileri hepsi itiraz edecek. Çünkü piyasada yaprak kıpırdamıyor zaten. Ocağın ve Şubat'ın ve Mart'ın da bu şekilde ne kadar zor geçtiğini göreceğiz. Hükümet yastık altındaki ve bankalardaki o dövizleri acaba biz bu şekilde bozdurup, evet, bir miktar bozdurulabilir. Eğer bu konuda faiz konusunda hassasiyeti olmayan insanlar 3 aylık vadede pekala bu stopaj oranlarıyla ve bu reel faizle pekala girip 3 aylık değerlendirebilir. Ama kimse bu saatten sonra 1 yıllık ve üzeri vadede TL'de olmaz. Olmamalı da. Çünkü önünü göremiyorsun. Yarın Amerika ile yeniden karşı karşıya gelmeyeceğimiz, CAATSA'da müeyyidelerin önümüze getirilmeyeceği, Doğu Akdeniz'de acaba yeni bir çatışma ya da bir gerilim çıkmayacağının garantisi yok. Hele hele hükümetin Amerika ve Avrupa'ya yaklaşıp Joe Biden yönetimiyle iyi münasebetler geliştirme arzusu, isteği olabilir. Fakat hükümetin diğer ortağı olan Milliyetçi Hareket Partisi, resmi ortağı olan MHP Cumhur İttifakı'ndaki, hatta gayri resmi ortağı olan Vatan Partisi Doğu Perinçek'in bu konuda buna ne kadar müsaade edeceğini zamanla göreceğiz. Selahattin Demirtaş'ın, Osman Kavala'nın tahliye edilmesini hükümetin dünden razı olduğunu, AİHM kararıyla aslında güle oynaya kabul ettiklerini, en azından ya biz tahliye etmedik, AİHM ve Anayasa Mahkemesi tahliye etti demeye hazır olduklarını eminim. Ancak diğer tarafta o iki müttefik buna izin vermiyor. İşte Alaaddin Çakıcı çıkıyor, CHP lideri Kılıçdaroğlu'nu sosyal medya üzerinden tehdit ediyor ve yaptığı tehdit yanına kar kalıyor. Sosyal medyada insanlar tweet attığı için gözaltına alınıyor, hapse atılıyor. Böyle bir ortamda hukuk reformu, Anayasa Mahkemesi ve AYM, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını tanımıyoruz diyorsa İçişleri Bakanı, dışarıdaki imajı Türkiye'nin yatırım çekebilecek bir ülke imajı mıdır? Böyle bir imaj yok. Bu bankalardaki veya sıkı dövizlerin bir kısmı çözülebilir. Ama ben bunun yani 200 milyar doların altına ineceğini zannetmiyorum. Çünkü insanlar önünü görmek istiyor. Dolayısıyla Zaten son anda dün, önceki gün saraydan gelen bir faiz ayarı vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomi danışmanlarından Cemil Ertem aslında bu faiz konusunda gayrimilli olanların sadece akademide, iktisatçılar arasında, gazeteciler arasında sınırlı olmadığını, aynı zamanda bürokratlar ve siyasetçiler arasında da böyle neoliberal tuzaklara düşüp gayrimilli hareket edenlerin olduğunu kendi Twitter hesabından paylaştı. Buradan da anlıyoruz ki hükümet aslında yavaş yavaş Merkez Bankası'na faiz konusunda frene bas, gazdan ayağını çek. Birkaç ay en azından 2021'i 8 liranın altına kapattık. O alıştıra alıştıra devalüasyonun muhtemelen Şubat'ta, Mart ayında yeni versiyonunu 2021 vizyona giren, 2021'de vizyona giren kısmını seyredeceğiz. Orada ne kadar gider? O günkü risk primimiz, o günkü rezervlerimizin, net rezervlerimizin ve brüt rezervlerimizin durumu, o günkü bütçe performansımız ve reel ekonomideki işsizlik ve diğer rakamlar. Bütün bunlar belirleyici olacak. Siyasi ve jeopolitik riskler ayrıyeten onları aynı değişmemiş ceteris paribus kabul ediyoruz. Onları bir anlamda sabit değişken olarak tutuyoruz. Herhangi bir etkisi olmayacağını farz ederek bunları söylüyoruz. Dolayısıyla Joe Biden'ın 20 Ocak 2021'den itibaren Türkiye'ye dönük atacağı adımlar, Avrupa Birliği'nin Mart'a kadar verdiği mühletin acaba devamında başka kararlar gelecek mi? Bunları takip edeceğiz. Yılın sonunda siz siz olun, hissi davranmayın. Hangi fırsatlar varsa onlara geçin. Altın ve gümüşte dünyadaki fiyatlar belirleyici oluyor ama içeride kur bu şekilde stabil dururken ons fiyatları yukarıya gitmezse tabii gram fiyatlarında gümüşte ve altında yukarıya gitme hızı da yavaşlayacaktır. Şöyle uçacak, böyle olacak, 1000 lira olacak, 2000 lira olacak, 5000 dolar olacak tahminlerine değil. Artık madem belirsizlikler dünyada ve Türkiye'de çok fazla, haftalık, 2 haftalık, aylık bilançolar olarak bakalım bunlara. Borsa İstanbul'da belki de 1450-1460 seviyesine kadar bir süz gidebilir ama dünyada varlık balonu da borsalar da çok şişti. Burada da her an bir düzeltme gelebilir. O düzeltme de yılın belki ilk ayında gelecek. Dolayısıyla borsalarda da artık Borsa İstanbul'da da yolun sonuna zirveye gelindiğini, her an düzeltme olabileceğini unutmayın. 2021'de kripto paralara biraz daha fazla belki vakit ayırmak lazım. Orada neler olup bitiyor onları takip etmek lazım. Bunları gündemimize alalım hep beraber. Yapılacak çok şey var. Öncelikle ve öncelikle 2020 yılının sonuna geldiğimiz şu günlerde hayatta olmamız, sağlıklı olmamız, işimizi gücümüzü eksiğiyle de olsa yapabiliyor olmamız her şeyden kıymetlidir. Bunun kıymetini bilelim. Çok yakınını kaybeden oldu, yakınlarımızdan vefat eden, arkadaşlarımızdan vefat edenler oldu. Dolayısıyla 2021'e girerken bunu bir artı değer olarak, bir teselli ikramiyesi olarak kabul edelim, şükredelim.
Sevdiklerimizle bir arada güzel bir yıl olması için gayret edelim. Ama Türkiye şartlarında pek fazla umut ışığı olmadığını da maalesef belirtmek durumundayım. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altta katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Pazartesi yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle hoşçakalın.